İki maçta da, iki Fenerbahçe Galatasaray maçında da hakemlik hiçbir şey olmadı. Hakemlerin herhalde bu sene en rahat, yani belki on yıllarda en rahat yönetilen Fenerbahçe Galatasaray maçlarını yönetti hakemler. Fenerbahçe'nin kulübesi kavga ediyor, sahadaki on biri kavga etmiyor. Saha dışını çok iyi oynadı. Bak Erden Timur'un ilk yöneticilik senesi. Bizde yıllardır yapıyorlar bu işi. Bu, onun kadar iyi oynayamadılar saha dışını. Fenerbahçe takımının en çok çalım atan oyuncusu İrfan Can Eğribayat ya. Fıkra, fıkra bu kadar bitti. İki gol attık derbilerde. Tarihe geçti Jorge Jesus. Fenerbahçe derbilerinde ben yani aklım erdiği seksen, yani ilk Fenerbahçe'ye çok yakın ilgilendiğim sezon diyeyim seksen altı seksen yedi. Kaç sene olmuş oluyor? otuz yedi falan işte demek ki. Ben hiç böyle bir sezon hatırlamıyorum. Bu kadar. İki gol attık derbilerde. İkisi de Beşiktaş'a. Bir tanesi zaten artık maç bittikten sonra dört birde İrfan Can acayip bir vurdu. Galatasaray'a hiç gol atamadık. altı gol yedik toplamda. üç üç. Beşiktaş'tan da bir dört yedik. Yani on gol yedik. iki gol attık. Bir puan aldık. Oyun yok. Hele Galatasaray maçlarında hiç yok. İki Galatasaray maçında da oyun yok. Beşiktaş maçının ikincisinde ilk yarı iyi bir oyun var. Yani ellerimizle verdik o maçı. İlk Beşiktaş maçının da ilk yetmiş dakikası iyi bir oyun var. Son yirmi dakikası da Weghorst eğer biraz şanslı olsa belki orada da bu arada böyle bir ikili üçlü mağlubiyet olabilirdi. Valla düne kadar bana sorsan dört iki derdim. Dün itibariyle dünkü maç derim. Bir takımın, bir oyun futbolcu grubunun, çünkü takım diyemiyorum Fenerbahçe takımına bugün uzaktan baktığımda, bir futbolcu grubunun onur ve gurur mücadelesiydi. Ben bazı futbolcuların da hem temasım olan hem uzaktan takip ettim. Bazı oyuncuların da bu onur ve gurur mücadelesini vermeye hazır olduğunu biliyorum. Ama bu çocukların hiçbiri dün sahada yer almadılar ilk on birde. Hatta şöyle bir şeyler duyuyorum. Umarım bu, yani yanlış olmadığını biliyorum ama yine belki sen yanlış duymuşsun derler bize sonra kızarlar. Bu maç Türklerle oynanmaz, Türkler çok duygusal olur diye bir mantık varsa Fenerbahçe'de bu mantığa sahip kişi acilen Fenerbahçe'den ve Türk futbolundan uzaklaştırılsın. Çünkü dünkü maç asıl duyguları olan Türk futbolcularla oynanacak bir maçtı. Ama dün Fenerbahçe futbol takımı bizim kafamızı öne eğdi. Taraftarların kafası öne eğdi.
Ve Jorge Jesus'un ve İsmail Yüksek'in açıklamaları oldu. E, şaibeli bir sezon, şampiyonluk hak edilmedi gibi.
Yani keşke burada olsalardı da onlar size cevap verseydi ama herhalde gelmediler, değil mi? Evet.
Doğru söz diyecek bir şey yok. Bu arada daha da acısı, ben bunu hep söylüyorum. Ligin genelindeki hakem hatalarını hep konuştuk. Kasıtlı, isteyerek, istemeyerek. İki maçta da, iki Fenerbahçe Galatasaray maçında da hakemlik hiçbir şey olmadı. Hakemlerin herhalde bu sene en rahat, yani belki on yıllarda en rahat yönetilen Fenerbahçe Galatasaray maçlarını yönetti hakemler. İlk maç Halil Umut Meler'di galiba. Dün de Abdülkadir Bitigen'di. Çok rahat yönettiler. Hiçbir sıkıntı olmadı. Çünkü öyle bir Fenerbahçe var ki sizi sıkıntıya sokmuyor zaten. Dünkü Fenerbahçe müthiş ya. Fenerbahçe'nin kulübesi kavga ediyor. Sahadaki on biri kavga etmiyor. Yani dün bir şey oluyor. Oradan bakıyorum. İsmail Yüksek çıkıyor. Mert Hakan çıkıyor. İşte bizim Emir Yolaç çıkıyor. İdari menajer gidiyor. Onlar kavga ediyorlar. Ama sahadaki on bir ve kenardaki teknik direktör öyle bakıyor. Ee, çok büyük bir hayal kırıklığı. Ya ben hep söylüyorum. Maç kaybedilebilir. Sahaya çıkarsın. O gücün yetmiyordur. Dersin Galatasaray kadrosu benden daha iyi. Daha yetenekli ayakları var. Daha moraller, daha güçlüler. Tamam hepsine koymuş. Ya mücadele etmeyin diye tutuyorlar mı sizi? Yani Arda'ya oğlum sen üç metre yanına topu verme mi diyorlar. Ee, Rossi'ye sen kırk beş dakikada sadece beş top kaybı mı yapıyorlar? Hiçbir şey yok kırk beş dakika. Fenerbahçe takımının en çok çalım atan oyuncusu İrfan Can Eğribayat ya.
Fıkra, fıkra bu kadar bitti. Yani hala bu tabloda da bir de üstüne çıkıp orada basın toplantısına çıkmıyorsun. Ve Okan Buruk'u böyle güldürüp yani böyle dalga geçiyor seninle yani günün sonunda. Dalga geçti günün sonunda sen değilsin Fenerbahçe Spor Kulübü. Yani tamam mı? Bu, bu utancı yaşatıyorsun sen bana. Sabaha kadar puan ortalaması. E, Beşiktaş da aldı aynı puanı. Beşiktaş bir de hoca değiştirip aldı. Yani demek ki kötü giden bir sezonda aynı puan ortalamasıyla bitirdim Beşiktaş'ta. E nerede başarı? Biz başka şeylere üzülüyoruz. Puan ortalamalarına değil.
E, artık canımıza tak etti. Onu ifade edeyim. Puan farkının açılması istenmiyor belli. Lig sonunda zaten tüm kayıtlarıyla, konularıyla lig içerisinde yapmayacağız ama elimizdeki her şeyi de açıklayacağız. Şöyle sezon bittiğinde zaten o gün de söylemiştim. E, açıklanacak, anlatılacak çok şey var diye. Tabii sürekli o manipüle ediliyor. Bilgi, belge, kayıt falan diye. Lütfen o kısmı ekranlara getirirseniz söylediğimi ben çok şey açıklayacağız dedim. Bir değerlendirme aslında bir arınma niteliğinde herkes her şeyi açıklasın ki bundan sonra daha sağlıklı ilerlesin. Bu şekilde her şeyi açıklayacağım. Ama lütfen şunu rica ediyorum. Belge, bilgi, kayıt diye manipüle ediliyor. Tabii ki şeyler var ama ben tüm hepsini açıklayacağım dedim.
Evet. Demedim diyor. Kayıt bilgi belge ama demiş yani. Kayıt var. Televizyon çok güzel bir şey. Kamera harika bir şey. Çekiyor. Açıklaması bek ama ben o gün de söylemiştim. Bir şey açıklamayacak. Elinde öyle bir şey olmadı zannetmiyorum ama saha dışını çok iyi oynadı. Bak Erden Timur'un ilk yöneticilik senesi. Bizde yıllardır yapıyorlar bu işi. Bu, onun kadar iyi oynayamadılar saha dışını. Bak biz sezonu çok eleştirdik. Ben Okan Buruk'u, Erden Timur'u, ya bunlar benim rakibim. Tabii ki eleştireceğim. Tabii ki zaman zaman biz haddimiz olmayarak akıl oyunlar oynamaya çalıştık onları. Çünkü baktık ki camiada yok bir şey. Hani biz bari Fenerbahçe taraftarları olarak, yorum yapan taraftarları olarak, sadece ben değil bir sürü insan, biz oynamaya çalıştık bu akıl oyunlarını. Ama önünde saygıyla eğiliyorum. Futbolun bu tarafı da var. Yani yapacak bir şey yok. Orayı çok iyi oynadı Erden Timur. Şimdi derlerse ki biz yap, e yapsaydınız elinizi mi tuttular Fenerbahçe yöneticileri? Ey Fenerbahçe yönetimi, bir tane adam çıkartamadınız mı Erden Timur'la baş edecek? Siz de çıkıp konuşsaydınız. Zaten bu, burası böyle bir yer. Hafızalar hemen unutuluyor. Bak adam kendi söylediğini unutmuş. Bırak bizlerin unutmasını. <laughs> Diyor ki ben demedim öyle bir şey diyor. Ama demiş. E bir şey olmadığını da biliyorduk. Abi bu bir oyundu. Erden Timur bir oyun kurdu. Ve bu oyunu çok iyi oynadı ve sonunda da kazandırdı takımına ve camiasına. Yani burada futbolcuların, Okan Buruk'un emeklerini bir yere koyuyorum. Bu da var. Ha, lig şaibeli midir, lig kirli midir? Çok temiz olmadığını söyleyebilirim. Lehe aleyhe. Çok şey yaşandı. Ama günün sonunda bir daha söylüyorum. Kardeşim sen yapma, sen bunu yapmayınca sana bir madalya takmıyorlar. Aferin bak sen hiçbir şey yapmadın saha dışında. Tebrik ederim. Öyle bir dünya yok. Bugün duyuyorum bir şey. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Galatasaray son on maç çok ciddi prim vermiş futbolculara her maça. Ekstra. Normal yazılı prim değil, ekstra. Bu doğruysa bu da bir yöneticilik başarısı. Ben biliyorsun dört yıldır falan program yapıyoruz ya da üç yıldır yapıyoruz. Ben başkanımız geldiğinden beri aynı şeyi söylüyorum. Biz bu prim ceza uygulamasına geçmediğimiz sürece sıkıntı var. Derbiler dedik. iki gol atmışız, on gol yemişiz. Fenerbahçe takımına bu sene bir lira ceza kesilmediyse biz bunları yaşamaya devam ederiz. Umarım akılları başlarına gelir ve bu Türkiye Kupası maçı öncesi bir Samandıra'yı bir titretirler. Yoksa orası da gidecek. Haftaya görüşmek üzere.